Hepinize merhaba arkadaşlar. Selamünaleyküm. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beyaz Hoca olsunuz. Ben de şükürler olsun Rabbime. Sağınıza duacıyım. Bugün günlerden pazar. Gecenin ikisi. Vallahi girdik çekime. Soluyum bu arada. Güzel takım pik attık mı? Biraz karşıya göre kötü olduk ama bütün meta çarlarını verdik. Abi banlanacak hero kalmadı ki ya. Vallahi her şey bir piton çar geldi. Hepsini banlıyoruz. Onlar da aldı. Badanga hiç sevmiyorum. Allah'tan dolaşım. Mister gelecek karşıma. <laughs> Güzel. Eğlencimle. Artık cebelleşiriz. Sizler nasıl? Umarım keyfiniz, sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Bol bol winler de alıyorsunuzdur. Bu salgın döneminde arkadaşlar dikkat edin. Vallahi kim görsem hastalanmış. Bir 10 gün rapor alıp yatıyor. Aman diyorum dikkat edin. Kimse de hemen kolay kolay atlatamıyor. Videoya geçmeden önce arkadaşlar like atıp abone olup yorum atarsa çok mutlu olurum. Her istediğimde atıyorsunuz. Şu 2200 aboneye çok az kaldı. Bir abone ola böyle çekersek çok mutlu olurum. Bir de like butonuna da bir dokunursak şöyle beni çok mutlu edersiniz. Şöyle ben bir oturayım. Bir saniye. Belim boşta kaldı. Hiç sevmiyorum böyle. Heh. Allah hiç bayağıdır oynamıyorum. Bir gündür oynamadım işte. Bakalım. Almayacak mı şu? Aldım ya. Katot canım çekmişti de. Aldık.
理解するだけでは足りない。生かし てい くべきだ。
Vur bir tane. Kof gelecek inşallah şöyle beni yormadan direkt çıkar arkadaşlar ya.
この私を倒せる人はいない。
Franco sandım içi be. Diyorum niye çekmiyor? Değilmiş. Şey Franco değilmiş.
武 術は傷つけるためではなく、断りを教えるためのものだ。
Tam burada çip. Çip gitmiş.
考えるな。
Güzel flash'e gitti.
感じろ。
Güzel. Benim de flash'ım gitti. Abi ne yaptınız ya? Bizim takım komple kaybetti orayı. Alışık olduğumuz durum benim videolarda. <laughs> Sola girdiğim zaman.
自分自身のことがわからないのは厄災だ。
Sıkıntı yok. Hocayı nasıl tutacağız? Allah büyüktür.
いつからでも遅くない。
Ölür ölür git. Eyvah eyvah. Gideyim dur.
Flash'ı yok bunun. Şunun range'ini küçülttüler ya, hiçbir şey yapamıyor.
自分自身のことがわからないの は 厄災だ。
Yok abi yok. Yani iyice çarı nerflediler harbiden ya. Bu tür range'ini de düşürdüler en son.
考えるな。感じろ。
Tam base atmayacağım. Badangı vermemiz kötü oldu ya.
武術は傷つけるためではなく、断りを教えるためのものだ。理解するだ けでは足りない。
Ultisi gitti bana.
生かしていくべきだ。速さは無敵だ。
Güzel. Sıkıntı ya. Sen yine öldün. Güzel. Joy buraya gelmesi lazım ya.
い つからでも遅くない。
Gelsin de onu düşürmem lazım lane'de. Neymar botu alacağım. Eudora da gelebilir de.
この私を倒せる人はいない。
Çıkacağım. Tırstım, çok sessiz.
考えるな。
Farm mıydı o Moskov'un farmı ne lan öyle?
感じろ。
Eyvah eyvah. Bana niye geliyorsunuz ki siz? Bana gelmeyin.
この私を倒せる人はいない。
Al. Bana niye? Git Musa Musa. Bana gelmeyin abi.
速さは無敵だ。
O Mus ne öyle?
自分自身のことがわからないのは厄災だ。
Çok kötüsünüz, tur verin.
いつからでも遅くない。武術は傷つけるためではなく、断りを教えるためのものだ。
<laughs> Bir şey diyemedim ya.
理解するだけでは足りない。生かしていくべきだ。
武術は傷つけるためではなく、断りを教えるためのものだ。
Gidiyorum aşağıda. Geldi Batuhan aşağıdan onu düşürmeye geldi ya. Geldi mi o? Güzel. O da düştü. Cana bak ya. Gökhan ne iş yapıyorsun sen?
いつからでも遅くない。
Değişmemiz lazımdı ya.
速さは無敵だ。
Monster daha yok. Ben 2-3 kere düşüreyim onu dur. Kaldırsın.
この私を倒せる人はいない。
Güzel.
考 えるな。
İsme bak. Çilek.
感じろ。
<laughs> Bir de artık yok kardeş mi? Aynen. Açsın ya.
自分自身 の ことがわか らないのは厄災だ。
Kanka niye kill veriyorsun ki? Allah'ım ya. Uf, çok belli ama ya. Midi verme. Sıkıntı. Sen ne yapıyorsun Joy? Benim hasardan haberi yok herhalde. Kanka gelme buraya. Lütfen gelme ya. Harman ettireceğim en sonunda var ya.
理解するだけでは足りない。生かしていくべきだ。
Oyna.
考えるな。感じろ。
Güzel bu yine düştü.
自分自身のことがわからないのは厄災だ。
Güzel mi olsa düşürdüm bayağı. Şunu da keseydiniz. Güzel. Güzel.
武術は傷つけるためではなく、断りを教えるためのものだ。
Gel buraya.
何も見え
Gören Badang. Tank kasıp ne kadar vuruyor ya. Komedi gerçekten <laughs> çarı nasıl bıraktık bilmiyorum. Yani tank itemiyle bu kadar vurması da komik. 4K vurmuş.
速さは無敵だ。
Aman girseydim keşke portala. Tüh. Buz düştü. Ben öldüm mü? Ölmedim. Alok nereye kaydı ya? Ölmedim ölmedim.
この私を倒せる人はいない。理解するだけでは足りない。生かしていくべきだ。
Daha ne yapayım ki ya?
いつからでも遅くない。感じろ。
Kanka şuraya gitme.
自分自身のことがわからないのは 厄 災だ。
Ulan yürü git ya. Allah aşkına yürü git ya. Kes onu. Şuna bak.
何も見えない。
Ne diyeyim ki ya?
Turn on voice chat.
Onu 2 kere mi düşürdüm? 3 kere mi düşürdüm? Farma bakalım.
理解するだけでは足りない。生かしていくべきだ。
Yorumlarda bazen yazıyorsunuz abi hep sana iyi takım geliyor. Ben atmıyorum da <laughs> bunu atarım büyük ihtimal.
武術は傷つけるためではなく、断りを教えるための。
いつからで も 遅くない。
Kitap gibi oynuyor çocuklar. Güzel. Ya satıyorlar da aslında döner maç da.
こ の私を倒せる人はいない。
Harbi döner yani. Niyamız var çünkü çok iyi.
自分 のことがわ からないのは厄災だ。
İttir şurayı ittir.
速さは無敵だ。
Açarım burayı.
いつからでも遅くない。
Güzel. Benim itemler fullendi ya.
考えるな。感じろ。理解するだけでは足りない。
Ben niye giremiyorum ya? Ha.
launch attack.
Alttan gel. Gus sakın şuradan gelme var ya. Yazayım da.
武術は傷つけるためではなく、断りを教えるためのものだ。
Lan lan lan. Ulan Batu ya. Ulan şansa bak, bir de adam direkt ulti açtı ya. Attım ya orayı. Orada vuracak adam yok ki. Ben Gus'un onun çalma becerileri olduğunu düşünmüyorum. Helal olsun lan Zes. Gus Lord bitti. Gus öyle çıkıyor. Helal lan Mia sana. Hadi oğlum. Hadi Gus git Q'la bir şey yap. Allah rızası için bir şey yap ya. Hı, kiraldı sonunda. Biter midden bu arada. O da sattı. Hadi lan. Biter biter gir.
考えるな。感じろ。
Biter. Oh be, kazandık.
自分自身のことがわからないのは やりすぎだ。
İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Like atıp abone olup yorum atarsa çok mutlu olurum. Mia kardeşim buradan izliyorsan eline koluna sağlık. İstatistikleri de göstereyim. <laughs> Kazanırız dedim ama kazandık. Güzel. Şöyle almışız MVP'yi. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Valla 3 kişi oynadık pardon. Zes, Chip ben. <laughs> Allah'a emanet.